Osimhen'e bugün kırmızı kart verilmedi abi.
Evet.
Abi bir kere Twitter'dan bakıyorum, Grok'a biri sormuş ki, demiş ki I F A B'a göre görüntüyü yorumla. Boğazını sıktığı pozisyon için. Osimhen adamın boğazını sıkıyor, demiş ki Osimhen'in savurduğu tekme rakibe tekme atma girmiş, girişimidir. Violent conduct, yani şiddet içeren davranış sayılır. Kırmızı kart gerektir. iki. Çene sıkma, yüz bölgesine temas, striking or attempting to strike, yani vurmak veya vurma girişimi olarak değerlendirilir. Aşırı güç kullanımı, yine kırmızı kart verir. Osimhen'e bugün kırmızı kart verilmedi abi.
Evet. Hakem bence bu kadar sert sıktığını veya bo- boğazını sıktığını artık, yani şu olmasa bile şu ya, bence bunu tam görmedi. Ben bile o, o karmaşada sadece böyle şurasını tuttu diye gördüm ama o fotoğrafta çok bariz belli ki mükemmel bir boğaz sıkma var. Çok hırslıydı. Bu hırsına yenik düşüp orada Osimhen kırmızı görse kesinlikle maç size dönerdi.
Galatasaray balonu benim için patladı. Bana gelen mesajların yüzde doksanı işte kardeşim size hafta sonu da size sekiz tane atacağız. Hafta sonu size dokuz tane. Ne oldu? Ne oldu o çok güvendiğiniz Galatasaray?